Bu videomuzda, Kadıköy Belediyesi Çocuk Fakültesi sistemine kayıt olurken, üyelik kodunun nasıl temin edildiğini inceleyeceğiz. Öncelikle, çocukfakültesi.kadıköy.bel.tr web adresine giriş yapın. Ana sayfanın sağ üst köşesinde bulunan Kayıt ol düğmesine tıklayın. Açılan ekranda, Ön başvuru düğmesine tıklayın. Yönlendirilen sayfada, sizden istenen bilgilerin tamamını doldurun. Ekranın üst kısmında bulunan aydınlatma metnini okuyup onayladığınıza dair kutucuğu işaretleyin. Ardından, hemen altında bulunan alana, sisteme kayıt etmek istediğiniz çocuğunuzun bilgilerini yazın. Tek bir çocuğunuz için başvuru yapın. Sisteme giriş yaptıktan sonra, yine de 3 çocuk için profil oluşturabileceksiniz. Veli bilgileri alanına, kendi bilgilerinizi yazın. Gerekli durumlarda, veli olarak bu alana tanımladığınız bilgiler doğrultusunda, sizinle iletişime geçilecektir. Son işlem olarak, kaydet düğmesine tıklayın. Bu adımdan sonra, talebiniz Kadıköy Belediyesi'ne iletilmiş olacaktır. Değerlendirmenin ardından, tarafınıza dönüş sağlanacaktır. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.